Gündemi bunlar aslında bir de şey, suni şeyler, buna da itibar etmeyin. GÜNDEMİ DEĞİŞTİRMEYE ÇALIŞIYORLAR. Gündemimiz Filistin. Gündemimiz boykot. Gazze'li Müslümanlar. Niçin hocam gündemimizi takip etmeyelim mi? Çünkü oradaki gündem, Gazze'deki gündemin asıl hedefi Türkiye. Bunu aklınıza sokun. Kayseri'ye kadar Türkiye'yi işgal etmek istiyor İsrail. Ve bu işe başladı. Bu savaş duracak sanmayın. Demedi demeyin bana. Kısa durabilir ama bu savaş daha büyüyecek. Lübnan'a sıçrayacak. Oradan buralara kadar gelecek. Zaten Suriye'yi ayarladı Yahudi. Irak'ı ayarladı. Sıra Türkiye'de. Bizim askerimiz niçin sınır dışına çıktı zannediyorsunuz? Buraya sıçramasın bu ateş diye. Hedefleri bu. O yüzden hedefin bu olduğunu bileceğiz. Filistin'deki olayın bir Filistin meselesi değil. Bu Yahudi çöplük terör örgütünün arz-ı mev'ud safsatasıyla, uydurmasıyla hedefin Türkiye olduğunu bileceksiniz. Açın haritada görürsünüz ne demekmiş o. Hedef burası olduğu için hem Gazze'li Müslümanları, Filistinlileri sevmemizden dolayı hem de ülkemizi bir karış toprak kimseye vermeyeceğimizden dolayı gündemimizi hep İsrail'e lanetle, Filistin'e destekle geçireceğiz. Ve boykotu bırakmayacaksınız. Hani bu savaş dursa da boykotu bırakmak yok bundan sonra. Ben gittim, bütün deterjanlarımı değiştirdim. Her şeyim değişti. Hiç de bir şey değişmedi hayatımda. Anlatabildim demek istediğimi? Sakın gündemi değiştirmelerine fırsat vermeyin. Bunlar suni çalışmalar. Sakın imkan ve fırsat vermeyin bu zibidilere. Evet, uyarmış olayım. Vatan uyarılarını yapalım. Vatan her şeyden önemli.